O zaman gel bakalım, takımımız hazır. Bir kere de bu ortak modu deneyelim. Bu sanırım benim... Giremiyoruz. Ha, girdik direkt.
Evet.
Bu sanırım benim ilk oyunda anlattığım mevzu. Bu burada 2'ye 2'yiz. İyi abi, 4 kişilik takımdan iyidir ya. Ben milleti taşımakla mı uğraşacağım diyeceğim de. Bayağı bir şey yaptık ya. Geçen bayağı bir zarar gördük. Kapışıyoruz mu? Ege ile girdik Adem ya. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu arada Yemek Sepeti yayınımızın sponsoru. Sizler de alışverişlerinizde ünlem Yemek Sepeti komutundan benim linkimle alışveriş yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Tabii ki bugün günlerden cumartesi ve sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı restoranlar kapalı. Restoranların açık olduğu daha uygun bir zamanda değerlendirebilirsiniz efendim. Şimdiden teşekkürler. Kanka ben geçenden özendim, mekanik gidiyorum.
Ama bunu biraz önce söyleseydin keşke.
Sen de mi mekanik aldın? Ah, ben sana iki mekaniği de verdim. Şimdi ne oluyor? Bunlar ha savaşta benim yanıma geliyorlar.
Evet.
Vay, 3 mekanik olduk böyle. Daha iyi oldu. Ben bir şey söyleyeyim mi? Hacı, mekaniği falan salla Ege. Ben yine o yaratık build'ine gideyim. Ayı gibi adam spamleyenleri sana vereyim.
Olur.
2'ye 2'de bence şansımız olur. Mekanikleri salla. Şimdilik board'da dursun da ben önüme gelen ilk fırsatta şamanlara döneceğim, haberin olsun.
Okey. Ben de süvari yapayım mı?
Ya süvari kovalayabilirsek bence çok tatlı olur ya. Ben yine aynısına gideceğim. Bu sefer birbirimize yardım ederek çok tatlı tek atarız. Pastaneler açık mı? Benim burada kapalı. Yani en azından benim bölgeme sipariş getiren yok anladığım kadarıyla. Oyun pay to win değilse indireceğim. Güzele benziyor. Yok yani bu tarz oyunlarda pay to win olmaz zaten ya. Ya neden olmaz diyorum. Sadece customize var. Yani şey yok. Ama bak iki yaratık buff'ı geldi. Çok tatlış oldu. Şey yok. Atıyorum kostüm aldım diye o karakter daha çok vurmuyor. Metin hoş geldin balım. O karakter daha çok vurmuyor ya da kostüm aldığımda diye diğeri daha çok iş yapmıyor. Oyuncu sayın çok az. Hıms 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 hıms. Egeciğim bana elinde varsa iki tane savaşçı verebilir misin?
İki tane savaşçı veriyorum zaten.
Zaten evet, iki tane savaşçı veriyorum. Benim kafa karıştı bir. Ben sana itemli <laughs> adamlardan verdim bu arada. İtemli adamlardan gönderdim.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Herifte bir tane iki var ama ya. Büyük ihtimalle bizi alabilir.
Aynı durum.
Oğlum iki goblini ne ara buldu bu herif? İki goblinden camış gibi saldırı hızı. Canavar mı gidiyorsun? Git kanka.
Abi hak ettiğimiz yer.
Hak ettiğimiz yerde miyiz? Sonunculuk.
<laughs>
Ya ya acaba mekanikte mi kalsam, yaratık mı yapsam, ne halt yesem anlamadım ki. Hiç bilemedim ya vallahi. Bilemedim. Abi mekanik giden yok galiba. Ben mekaniğe yapışacağım ya. Bir tane mekanik var. Bir tane mekanik var. Bence şansımı denemeliyim. Abi biz gene mi dayak yedik?
Ben yiyorum şu an.
Abi ben de yiyorum da ben dayak yemekten sıkıldım yalnız.
Ben de biraz sıkıldım ya. Çok eğlenceli değil. İkimiz de 90'ız.
Önüne gelen vuruyor anasını satayım. Bence var ya biz yanlış oynuyoruz. Bizim birbirimizi tamamlamamız lazım.
Abi o çok zor ya.
Değil mi? Abi sana iki tane mekanik veriyorum ben. Sen iki mekanik veriyorsun. Şey veriyorsun.
Yok ben bir mekanik iki savaş veriyorum.
İki savaşçı veriyorsun.
İstiyorsan iki tane şey verebilirim şu an.
İki süvari getir ya sana zahmet. Şununla ben geçici süreliğine 3 savaşçı mı kullansam acaba? Tugay Burhane. Abi oyundaki en güçlü komp 6 insan 6 efsuncu 2 yıldız yap yeterli, alıyorsun çok rahat. Kankam mekanik efsuncu da çok güzel. Mekanik efsuncu da çok güzel.
Dediğim
Yendim ben bu arada.
geçen el ben 6 efsuncu 4 insandım. Çok kötüydü ama gördün.
Abi efsuncu mekanik ya. Efsuncu mekanik çok iyi.
Oyun bana yaratık gitmemi istiyor galiba.
Abi birbirimize yaratık da gidebiliriz aslında ya. Bilemiyorum ki. Vallahi bilemiyorum Ege ya.
Pek gidesim yok ya. Açıkçası.
Yaratık güzel de komp çok etkili olmuyor ilk başlarda.
Şöyle yapsam.
Ya level alsın, şunu sahaya koyacağım. En azından 3 savaşçı olsun. 3 savaşçı ile duralım. Ben şeye koşmayacağım ya, vazgeçtim. Ben şamana koşmayacağım abi. Ben mekaniği tamamlamaya çalışacağım. Hinata abi, Naruto Jiraiyan'ın olduğunu duyunca çok moralim bozuldu. Hayattan soğudum, yardım et. Naruto'da Jiraiyan. O ne le? Kanka ben bilmiyorum. Ben Naruto hiç izlemedim. Ben Naruto evreninin hakim değilim maalesef. Bende o yok hacım. Bu beni alacak galiba. Bardağın dolu tarafını görüyorum. Çok az damage yiyoruz. Normalde bu manyaklığı yapmamam lazım ama yapacağım. Hatta şunu şöyle alacağım. Bunu bir geriye koyacağım. Hatta bir saniye. Bunu geriye koy. 3 savaşçıyı yok etme. Ege sana bak bir tane de 2 yıldız ayı veriyorum ha.
Teşekkürler.
2 tane 2 yıldız verdim balım sana. Şimdi bende 3 savaşçı, 2 mekanik, 2 süvari, bir iblis var. Artık gelenin dövmemiz lazım ya, gelenin kompunu. Bu arada tek 4'te kalan mal benim ama benim gold'u görüyor musun balım?
Evet iyi.
Benim gold'u görüyor musun? Ben bu gold'dan herhalde yolumu bulurum ya. Ama bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz.
Ben şimdilik geleyim demeye lazım.
Selamlar selamlar kankam, gördüm chat'e yazdığını. Ben savaşçı gidiyorum diye bilgi verdin, teşekkür ederim. Keyifli oyunlar diliyorum sana, eyvallah.
Ha, güzel saldırdığım adam bitirildi.
Ben de galiba onun takım arkadaşını döveceğim kanka. Çok emin değilim ama. Ama ben kaybettim, yok. Kaybettim. Neyse çok önemli değil ya. Parasal anlamda iyiyiz gibi. Şunu al bakalım. Ondan sonra bunu çıkar sahaya. Mekanik giden var mı? Mekanik, mekanik, mekanik. Kanka mekanik yok ya. İlk defa mekanik yok. Peki mekanik yokken nerede bu mekanikler? Board'unda var mı balım? Varsa satar mısın arka planında? Dashboard'da.
Mekanik hiç yok.
Tamam. Tamam, tamam. Yok, bunu alıp 3'e kasmaya çalışmayacağım. Süvari almıyorum. 2 tane süvari geldi bana. Haberin olsun. Zaten alsam da ne yapacağım? Aa, anladım. Oğlum bunlar çok çabuk mu 5 kişi oluyor acaba? Bana mı öyle geliyor yoksa? Anıl hoş geldin kanka.
Değil mi?
Hoş geldin.
Abi ne oldu sana?
15 damage ne? Hangi ayı oğlu ayının oğlu geldi?
O iyi çar gelmiş buna. Bu aratıyor kanka. Bu gerizekalılar aratıyor. Ekonomi kasmadıkları için bu aptalları biz var ya teker teker şamanlayacağız. Sabredelim yeter.
<laughs> O aptallardan biri benim. Merhaba.
Estağfurullah. Sabredelim yeter. Sen metanetli ol yiğidim. Sen metanetli ol. Analarına dürbünle bakacağım ben onların. Seni tenzih ediyorum Pentagram. Sana değil bu lafım. Ki sen altın kasmasan da sana değil yani. Ben hani şu bana damage atan ayıya diyorum. O kadar çarları falan üçlemiş. 4 altını var. Öldüremeyeceksin ki beni. 71 canım var. Ben 50 gold'u yapacağım. Ondan sonra mekanik giden de yok aranızda. Hepinizin babaannelerin sırtına bineceğim. Öf dayı, bunlardan bir de suikastçı gidenler var ya. Neyse, mekaniği dörtleyeceğiz. Az kaldı, az kaldı. Mekanik dörtleyeceğiz. Suikastçı benim için tehlikeli değil. Suikastçı mage gidenler için tehlikeli. Suikastçı mage'e tehlikeli baba. Ben aldım abi. Ben aldım.
Hey. Yok bize gelen takımı yok ettik ya.
Bineceğim babaanneye. Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı. Hoş geldin son yok. Öylesine chess rush oynuyoruz kanka ya. Eğlenceli, benim hoşuma gidiyor yani. Altı mekanik olana kadar çöp. Evet, kesinlikle katılıyorum Tugay, ne yazık ki. Ve Tugay Burhane. Bir saniye balım, şu çarları bir alayım. Ege Hero farkından kaybetti abi. Orada istersen komp atabilirim. İnsanlar Lancelot ile süvari olan ve kurt adamı tank diğerlerinden Evsuncu dene. Yok, Evsuncu'ya gitmem kanka. Şimdilik iyi gibi. O ben mekaniğin yanına bir şeyler ayarlarım. Ege'ye verdiğim çarlar bir boka yaramıyor da tabi. Yok, gerçi Evsuncunu üçlüyorum galiba.
Evet.
Sen bana çıkarmamam gerekeni söyle. Ben ona göre hareket edeyim. Ya da bir şeye ihtiyacın olur, onu söylersin abi. Koruyucu ver ya da ne bileyim farklı bir efsuncu varsa onu ver diye öyle birbirimiz arasında paslaşalım. Sen şimdi bana bu iki çarı vermeye devam et sana zahmet. Bana fark eden bir şey yok. İki farklı çar da verebilirsin.
Okey.
Verdiğin ikisi süvari kombosu yapıyor ya, ondan dedim.
Ayşe süvari komutan dolayı sekmiyorum. Yoksa iki yıldızlı veririm de seyyar. İki yıldızlı süvarim yok.
Hı hı. 50 altın oldum ben.
Abi sen ne gidiyorsun?
Artık yavaş yavaş artı basıyorum. Artı basıp diğer mekanikleri sahaya atacağım yavaş yavaş. Artı basıp diğer mekanikleri sahaya attıktan sonra işte aratacağım falan filan, kafama göre takılacağım.
Boşluk karakteri gelirse almayı unutma. Var bir tane boşluk koruyucu da. Ne yaparız kanka? İki koruyucu yaparız belki ama iki koruyucu için neyden feragat edeceğiz? İki koruyucu için ben kompumdan şu iki yıldızlı adamı çıkarmak istemiyorum. Yine şeyler geldi. Şu ikili sakat geldi. Altın kasmayan sakatlar. Oğlum ananıza hükmetmek için çok aşırı sabırsızlanıyorum lan. Şu heriflere gıcık oldum ha. Irkçılık olmasın diye ülkelerini söylemiyorum da acayip gıcık oldum. Ya inanılmaz derecede fazla gıcık oldum hatta.
Halledeceğiz.
Four cyborgs.
Hani çok aşırı sabırsızlanıyorum abi bunlara bir hükümdarlık savaşı kurmak için.
Let's go make something creative. Battle Machine S90. Ready to engage.
Vallahi 5. mekaniği de buldum. 6 mekanik. 6 mekaniğin yanına Allah ne verdiyse yerleştiririz işte. 3 savaşçı, biraz suikastçı bilmem ne. Onların yanına yerleştiririz. İnanılmaz ayar oldum gerizekalı gerzeklere ya. Abi sanırım bunlar da benim defterimi durdu.
We still have a chance, so long as we haven't lost.
Az kaldı. Az kaldı. Aa,
Biz Arap atıyız.
aynen sonradan açılacağız.
My sword is a combination of both strength and precision.
Goblin var mı goblin giden? Goblin, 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 goblin. Abi goblin yok. Peki mekaniklere goblin buff'ıyla saldırı hızı verirsem ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar. Savaşçılardan birini de goblinle değiştiririm. Goblin savaşçı alırım şunun yerine. İki tane goblinle falan filan takır takır yargıyı dağıtırım. Hatta goblin suikastçı var. Goblin büyücüyü salla. Goblin suikastçıyı veririz oraya. Tamam, iki tane goblin tutmayı unutmayalım. Goblin suikastçı ile goblin savaşçıyı tutacağım gelirse. Ama şu an bana hiç umut vaat etmiyor ya. Böyle
Always go your way.
abi para kasmak da önemli değil. Aratınca gelmesi lazım. Ay yine geldi bunlar ya. Yine geldi tipini sevdiklerim ya. 17 ne abi? Bu çocuklardan şu an bak aşırı nefret ettim ha. Tamam.
Order received. Upgrade.
Tamam, hallediyorum. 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 37 can iyi mi? Biraz daha dayanır mı?
Belki dayanabilirdi ama ya şuradan 6. mekanik gelene kadar çok benim ömrümü çürütecekler ya. Ha, şu goblini unutmayacaktım. 40'ta kalsın, dur. 40'ta kalsın. 40'ta kalsın. Şunun yerine şeyi alacağım. Hatta şimdilik bir saniye bunu bırak, bunu koy. En azından elimizde suikastçı olsun. Ha, tek attılar ya. Metin hafif bıraktım gibi balım ya. Hiçbir oyunun öyle çok şeyi olmuyorum. Çok bağımlısı olmuyorum. Canım ne isterse onu oynuyorum ya. Arada hani ya şey, çünkü izleyici sayısı gerçekten çok bir anlam ifade etmiyor. Önemli olan keyif almak, goy goy yapmak. Yani böyle goy goy yapmaya tercih ediyorum EU4'ü, diğer oyunları falan. <clears throat> 30 yan kaldı. Şu an böyle zor kararlar alma evresindeyim.
Panik evresi mi?
Ya fena derecede hem de ya. O goblini moblini de salla. Goblini falan da ikinci plana sal. Ya şu an şeyde bir eksiklik yok. Kompta bir eksiklik yok. Şu an eksiklik ne biliyor musun? Ben o 6.yı bulana kadar bu adamların beni mahvetmemesi. Şu an altını da çok şey yaptık ama harasladık ama. Bir 6. şey gelse, mekanik gelse. Hayır, aynı çeşit adamlar buff da vermiyorlar. O yüzden senden aynı çeşit adam da istemiyorum. Misal Ege gelirse bir tane haritaya mekanik koy da diyemiyorum. Çünkü sendeki mekanikler kuvvetle muhtemel bende olan mekanikler olacak. O yüzden çok bir anlam da ifade etmiyor. Şu an yani böyle dellenip deli divane aratma evresindeyim. 40 altındayım. Bir tur daha kaybedersem aratacağım ya. Ama şu manyak ibnelerin bana denk gelmemesi lazım. Şu manyakların bana denk gelmemesi lazım. Onlar bana denk geldiklerinde feci öttürüyorlar. Abi direnç pelerini ver şu çara. Kritik ver bu çara. Ver buna. Ver buna, yargı dağıtsın. 7'de gelmez ki. 7'de 1.5 ihtimalle geliyor. Benim 8'e falan basmam gerekiyor sanırım o son suikastçıyı bulmak için. Acaba hiç takılmadan 8'e mi bassam? Aa, şu kenardaki cezalandırıcı bizi bitirdi tabi. O apayrı bir mesele.
Yok oldum yine.
Ben aldım da zorluyorlar ya.
Baksana sen 30 zanlısın, ben 31 zanlıyım.
Oğlum bu modda bizim niye böyle ağzımızı burnumuzu dağıttılar ya?
Değil mi?
All battle performance enhanced.
Ama en azından 5. olsun ya. Hadi lan 6. bir gelse var ya, nasıl sevineceğim biliyor musun? Üçlemeye kalkmıyorum da ama ararsam da paramı bitiririm, gelmeyecek.
Abi paranı bitirmezsen şu an biz kendimizi bitireceğiz gibi geliyor ya.
Öyle mi diyorsun? Abi 6.yı burada bulmak...
Sana
Oyuna ne oldu?
nasıl ne oldu?
Ha, oyun burada. 6.yı ben bulamayacağım ya. 8'e basıp 8'de mi aratsam? İyi bekle 30'da kalayım da gelecek tur 8'e basıp 8'de aratayım. O 6. mekanik bana gelene kadar bunlar bana halay çektirecekler ya. Gerçi o kadar çektiremiyorlar sanki ama. Çektiriyorlar. Hayır, Lose Streak'ten falan da yolumu bulamıyorum. Bazılarını dövebiliyorum, bazılarını dövemiyorum. Eko parayı mecbur harcayacağım kanka. 23 canım kaldı ya. Bu arada sana 2 mekanik yolluyor olacağım, haberin olsun.
Okey.
Abi gelmez ki bu bok yiyen de ya. Tamam. Abi Allah ne verdiyse. Şimdi son mekaniği arıyorum. Bence panik yapmak bize oyunun sonunu getirdi. Ben ne güzel gulyabani falan koyacaktım. Gulyabani savaşçı yapacaktım. Lan Allah'ını seviyorsan 6.
De ölüyoruz.
çık çık. Abi son mekanik çıkmıyor Ege. Sıçtık.
Abi şöyle söyleyeyim. Kimse para biriktirmedi ve şu an herkes bizden önde.
Bittik. O suikastçı çıkanlar var ya, dalağımıza sıçacaklar ya. O suikastçı niye? Öf. Öf.
Gelecek zaman kullanmaya gerek yok. Şu an susuyorlar.
Öf. Bu adamların ligleri falan ne? Ya da bu oyun modunu oynamaya çok mu alışıklar? Bana ya karşımıza çok üst düzey adamlar mı geldi? Bala göte mi yani ne? Ben sebebini öğrenmek istiyorum şu an. Benim şu an cevaplara ihtiyacım var.
İstemek için sabahtan bekliyorum.
Ha?
Çok şanssızız bence. Ben istemek için sabahtan beri bekliyorum mesela.
Abi boardlarımız 39-39 nasıl kaybediyoruz ben onu anlamıyorum ki. Bence şeyden dolayı kaybediyoruz Ege bak. Bu yumuşak götlüler ne yapmış biliyor musun? Bunlarda bak birinde 3 suikastçı var, diğerinde 3 suikastçı var. Topladın 6 etti ama birbirinden farklı adamları nasıl bulacak ki?
Değil mi? İmkansız gibi bir şey. Zaten iki tane gönderebiliyorum.
Oğlum biz niye bu yumuşak götlüleri dövemiyoruz peki?
Abi hiçbir fikrim yok ya.
Bu mod benim sinirimi bozmaya başladı. Abi 6 suikastçı 4 şaman evet gerçekten sağlam da toplayabilir miydik acaba? 4 şey de sağlam. 4 o Ege'nin 8 benim 9 yanım var ya. Abi 4 şey de 6 mekanik de sağlam. Mekaniğin 6'sını bulabilsek. Mekaniğin 6.sını bulamıyorum ki. Allah rızası için çıkmıyor ki mekaniğin 6.sı.
Bari guruyu alayım da hani şunu üçlerim diye çabalıyorum. Bence şanssızlık da var. Dizilim mi yanlış? Nasıl bir dizilim uygulamamız gerekiyor? Efsuncuları falan mı koruyayım şu arkadakileri? Doğru, dizilim de bu oyunda çok etkili ya. Aslında çok doğru. Yani suikastçiler direkt şabadanalak diye aşağı geliyorlar. Şabadanalak diye geldikleri alt katı direkt domine ediyor herifler. La Legendary geliyor da o Legendary bana lazım değil anam. O değil, diğeri lazım bana. Şöyle bir efsuncuları koruma altına alsam. Ya bir tane la, ne olur la, bir tane mekanik la. Abi mekanik giden yok map'te. Nerede bu mekanikler? Lan tek mekanik benim. Ha, bir tane iki mekanik var da o o kadar önemli değil abi. İki tane iki mekanikle şey yapamaz. Aha geldiler gene. Gene geldi tipini sevdiklerim. Gene geldi tipini yediklerim. Bunlar bizi kesecek galiba. Şunu ne ara üçledin? Şunu ne ara üçledin abi? Demir yumruğu ne ara üçledin ya?
Ben gittim.
Ha, vicdanlara sığmıyor yemin ediyorum ya. Ben de gittim kanka. Merhaba. Merhaba. Sonuncular. Peki sen çok sinir olmadın mı?
Ben bayağı sinirim bozuldu abi. Bir yarım saattir bir şey üçleyeceğim hani. Üçleyeceğim şey de şey değil hani böyle.
Benim şu an
Kırmızı bir şey yani. O normal bir item değil yani. Anladın?
la 9'a 12, 9'a 12 ikimiz de çok feci dayak yemişiz ya.
Evet.
Niye böyle oldu peki?
Abi bakıyorum herkeste üç var.
Ya
Bizde üç yok.
abi adamların üçlemesini geçtim. Bak ne yapıyor bu dalağına sıçtıklarım misal? Ne yapıyorlar abi? Hayır bak 4 goblin buff'ı alıp misal birbirlerine goblin veriyor diyeceğim şu baştaki ikiz dingiller. Abi dingillere bakıyorum, dingillerin goblinleri aynı. Veremez. 2 goblin veremez. Birbirine 2-2 verip 4 yapamaz. 3 tane goblin olur. 3 goblin de bir boka yaramaz. Şu en nefret ettiğim arkadaşlara bakıyorum. Bu hani tipine kılığına sıçtıklarım ne yapmışlar diye. Çok acayip sinirliyim şu an. Tipine kılığına sıçtıklarım ne yapmışlar diye bakıyorum. Ne veriyorlar ki birbirlerine? İnsan mı veriyor? Şaman mı veriyor? İkisinin de birbiriyle bir alakası yok.
Ya şöyle söyleyeyim abi bak ilk iki adamı görüyorsun değil mi? Aynı build'e gitmişler ilk iki. Ama ne hikmetse ikisine de adam geliyor yani düşüyor. Bizim build'e giden yok abi. Şuvari giden mi var? Şuvari giden göremiyorum ben.
Yok ya, ne süvari giden var ne mekanik giden var ya.
Bana şuvari gelmiyor.
Vallahi bana da gelmedi ya. Aa, Özür dilerim chat ama bu dünyada spoiler yemeden yaşayamazsın ki, öyle değil mi chat? Ha Naruto'daki bilmem ne mevzusu mu? Ha ben o kadar uzun seriler seyretmiyorum ya, hiç pek umurumda değil yani. Ama eğer takip edenler varsa kusura bakmasınlar, ne diyeyim, ben de bilmeden okudum chat diye.
I'm a little embarrassed.
Evet, kaybettik.